Yeee, geliyor. Metin2 oynayan varsa gelsin. Miau. Arkada miyavlama sesi geliyor mu? Ben buradan ne alacaktım? Ok alacaktım. Ok 7 gün, 24 saat. 24 saat diye alalım da biz. Bana ne arkadaşım? Bana ne? <gasps> Atım ölmüş. Ölmüş. Neydi lan? Buna çiçek veriyorduk değil mi? Çiçek. Ölmüş atım. Atım ölmüş. Puanlarına nasıl bakacağız? Aa, dişi topladım.
Sadakat puanları.
Yayını açmadan önce gittim, bir tane ork dişim kalmış, onu verdim. Şimdi sonuçlar daha iyi anlaması için bilmem neyin ruh taşına ihtiyacı var. Sen vadisindeki elit orklardan almışsın. Üf, gene vadiye gideceğiz ya. Hazır mıyız gençlik? Hadi iksirlerimiz var mı? Var var, yeter bunlar. Hadi gidiyorum. Diyorum. Az biraz arttırılabilir. Arttırayım. İyi mi? <laughs> Tabii ki de. Okuma aldım değil mi? Heh, aldım okuma. Tamam. Gidiyorum. Evet. Gidiyorum. Vadi. Sen Yoring Gongon Vadisi. Geliyorum. <laughs> Şaka yapıyorsun sandım. Yo, harbiden Metin2 oynayacaktım. Varsa gelsin. Gel lan buraya vahşi okçu gel. Ya yapma. Hani ya elit ork gözcüsü. Elit ork istiyorum. Elit ork. Bu ne? Bu ne? Bu kuyruk ne? Hayır. Hayır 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 hayır. Ona hayır. Ah. Ah, kolum. Kanka görev var ya. Oluyor. Ha, telefon o telefon. <laughs> Şaka gibi. <laughs> Al bak bunu oyun. Al al. Koş kardeşim. Ne yapalım? Bas en üstteki soldaki ikinci adacık. Bastım. En üstteki iki adacık. Şunlar mı? Soldan ikinci adacıktan. Şu mu? Şu mu? Bunlar mı oluyor? Tamam. Gidiyorum. Tabii oraya nasıl gideceğim? Buradan geçiş var.
Siyah ork. Ork. Neredesin lan? Bu müzik de güzelmiş lan. Buranın sağ alt köşesinde değilsin. Buranın sağ alt köşe. Buralarda mı? Yok, şu taraf, bu taraf. Buralarda keselim bakalım. Çıkar belki. Ha? Ay kazma ne? Kazma ne? Bunu da takalım. Tak lan. Bunu otomatiğe falan alıyorduk. Gel. Bunları ben çabuk keserim ya. Bunlar ne ki? Ork avlayan Ali. <laughs> Orkları dövün Ali. <laughs> Orklar anladı mı ya? <laughs> Buralarda. Öldürdükçe çıkar belki ya. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Alın size. Al, al, al sana. Vur kızım, vur kızım. Vur, vur. Vur, purple. Bu arada Daisy Wolf'ta hesabım da var. Ama o şaman. Benim şamanım vardı ya, biliyor musunuz? Yüksek level'da o da. Sonra bir tane savaşçı vardı. Sonra hepsi ban yedi. Bir hesap ban yiyince sizin hesap da ban yiyor. Ay, aynı. Ya ölme! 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 <laughs> Ölmüyorum ki zaten. Niye heyecan yaptıysam? <laughs> Oo, paralara bak. Ne kadar veriyorlar? Şuraya bak. 106 yen. Oo. Hı? İyi mi? Bir de bu şarkıyı da kapatalım artık şunu. Vur abi, vur vur. <laughs> Bir şey düşmedi mi ya? <gasps> Düşürdüm. Şimdi hadi gidiyoruz.
Dın dın dı dı dın dın dı dı dın. <laughs> Kapat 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 yayını. Tahta kolye var, isteyen var mı? Artı 3 artı 4 tahta kolye. Gidiyorum ben. Biyoloğuma gideceğim. Biyoloğum, biyoloğum diyeceğim. Geldim. O da bana diyecek ki açaydım kollarıma gitmeyeydim. <laughs> Ah yo, senin görevini yaptım ben ya. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Bir ona gönderiyor. Hani XP? Hani XP?
Geliyor.
Ah, müthiş.
Tamam. Geldim.
Oyunun sesi sana geliyor mu?
Hayır.
Tamam.
Neredesin?
İyiyim, sen nasıl?
Neredesin?
Ne diyor? Lütfen bana bu kitaplardan getir. Ancak bu bunları araştırmak için toplam 15 tane lanet kitabına ihtiyacım var.
Neredesin?
Biyoloğun oradayım.
Yola.
Aa. Lanet kitabı düşürsem gider satarım be. Şunu 15 kitap var bu kitaplardan. Bir tanesi götür işkencelerden alır.
Dur.
Bir de şunun bitmiş midir? Şundan da basalım.
Bunlara direkt dolacağım.
Haydi oğlum. Ben çağırayım, sen kes. Ya bu niye?
Oo, ben senin kadar vuramıyorum ki. Beni kes.
Tam arada vururum.
Aa, bir dakika bir dakika. Bunları kullanayım.
Bir bakıyorum.
Umarım iksir almışsın. Girelim ya, kapatma lan. Tamam.
Abla bir tane 50 HP veren bir tane sen bizim abimiz.
Benim cellat da kesmem lazım ya. Şu mu? Şunlar mı?
Aha bakır, büyülü bakır düşüyor. Neredesin?
Aa var. Var var, Metin var. Gel gel, Metin var, gel.
Ben diğer tarafa gitmişim var ya.
Harun gel.
Tamam geliyorum. Dur.
Haydi Harun. Haydi Harun. Oluyor reis abone. Evet. Biri ne oluyor? Ama şey. Aldım. Devam reis. Zehirlendim. Dın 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 dın.
Çok vuruyor bak. Bu çok vuruyor. Hop boom.
Oğlum asıl şeyler geliyor ya. Bu hayaletler bir şey vardı. Onlar gelince çok fena oluyor. Bek bırak. Bana sal.
Da alabiliyor musun? Bak gördün mü?
Gördüm.
Bak bir çevirdim.
Bunlar niye böyle değişik lollipop şeklinde mi? Kurabiye mi?
Event var ya ondan.
Heh! Çöl haydutu geldi, kaç.
Sana öldü.
Ölürsün çünkü hepsi birlikte geldi.
Yeniden başlamayacağım. Ben şehirde başlıyorum, geliyorum tamam.
Ya ama niye burada başla demedin ki?
Ben burada başlıyorum. Yeter.
Zaten şu an sana vurmuyorlar. Vurma biraz, canını doldur. Okçuları falan al bari. Okçulara vur. Öleceğim.
Aldım bir tane. Hop. Bak sana attım onları. Bir tane daha okçu aldım.
Neye attın?
Sana atayım bunlara. Hop.
Ok alma ya yerden.
Hop. Bunu alırım ben. Hop.
Ok alma yerden.
Hop. Şunları bir döneyim. Hop.
Bizim işimiz çöl haydutu geldiğinde.
Hop. Çok kolaydı.
Kolaydı da canımız çıktı.
Yok kolay.
Şimdi başka bir şeydi.
Hayır dolu nerede abi? Hatta ben ortalığı yıkmıştım. Hatta ben onun Aa.
Ha siktir kaç kaç. Ya ama ben XP hiç kalmadı ki.
Aa! Koş kızım, koş kızım.
XP hiç kalmadı.
Ya çok gitmiyor be. Azıcık bir şey gidiyor.
Ama zaten %5 vardı ne?
<laughs>
Ve az gidiyor önde.
Aa! Harun!
Öl. Öl XP gitsin.
Aa! <laughs> Hain kardeş.
Birazcık da sen tadına bak.
Ya. Hayır.
Ha azıcık yanı kaldı.
Harun. Lan anasını sattım. Hemen canı doluyor ya.
Metin'in canı.
Harun sen Metin'e vur.
Tamam.
Taktik değiştiriyoruz.
Bay bay.
Vur aşkım vur. Dolmamıştır umarım Metin. Ne aldı? İksir aldım. Bunlar ölüyor da.
Akrep iğnesini al. Akrep iğnesini al. Buradaki şeyi al.
Tamam aldım akrepimizi.
Basma şeyi al.
<laughs> Artılı mı? Artısız mı? Ne bu? Tamam. Taş yok ne ya?
Abla var ya benim artı 7 kolyem var. Çok iyi.
Oo, iyi. Bayağı iyi. Şuna da basalım arada.
Ama işte kaskım yok. İlk oyunun başta verdiği kask var.
Hadi ya. Ben de bir yere atmışlardı. Ondan denk geldim. <laughs> Yerden eşya topluyordum bir ara. <laughs> Gidip onları satıyordum. Haydi. Son tur gelecek.
Yok gelmeyecek ha.
Emin misin? İnşallah gelmez gerçi.
Evet.
Hadi zıplayayım.
Gelmez. Ben az önce Metin kestim.
Az önce Metin mi kestin? Kanlı kılıç ninja takım.
Ninja takımı. Al bunu. Bir dene.
Ne ninja takım?
Kanlı kılıç mı?
Dur sana toplayayım da bana verirsin. O ejder
Oo, 45 level al.
ne bakayım? Ben.
Güzel kılıç. Cellat ya.
Zırh vardı.
Harun bizim bu şeyden bulmamız lazım.
Ne?
Aa Metin.
Aa.
<laughs> Şansa bak. Oha. Hangi sunucu bu? Sen de çok çabuk ölüyorsun. Yani ben şimdi sana ne yapayım ki?
Tamam ben ne yapayım?
Okçular ölse işim...
Ne oldu, sen de ölüyormuşsun.
Ölüyorum, o kadar hepsi üstüme gelirse ben de ölürüm. Git şeye vur, şeye vur.
E bana niye çabuk ölüyorsun diyor.
Sen hemen ölüyorsun ama.
Aha.
Oha, kaç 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 kaç.
Allah. Nasıl kaçayım? 10 salisede vurdu.
Abi çok vuruyorlar ya. Ya bu ne arkadaşım? Piyo. Harun yavaşlatma.
Ben okçuları alıyorum ben.
Aa. Hiç okçuları alıyorsun da.
Ya ben okçuları 4 skill'le anca alıyorum. O kadar kötüyüm.
Öldüm be. Etmez mi? Ediyor tabii ki.
Lan lan bunlar bana kalmış lan.
Aynen.
Ne ben? Bu arada bitti bu.
Ha, bitti bitti. Hadi. Ne varsa atıyor.
Hop şıla.
Hop şlap.
Boom. Oy oy oy.
Ne? Ninja takımı.
Hepsini sana alıyorum.
Her şeyi aldım bana zaten. Nerede Metin?
Hı. Önünde bak.
Oha. Hadi gel alalım gel. Altı alıyorduk ya. Ya harbiden ha. Hadi gel bunu da alalım sonra kapat. Aşağı gidemez.
Yo. Bak.
Aha kaç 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 kaç.
İyi ki çıkmışım.
Ya abla sözü işte.
Ben hiç kaçıyorum valla.
Kaç kaç.
<laughs> Topuk.
Kaç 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 kaç.
Dur, arkaya dönüp geliyorum. Ben bu arka benim abi.
<laughs> Ben niye gözükmüyorum? Görünmez mi oluyorum anlamadım ki. Aha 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 bitiyor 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 çömelti.
Vur. Vur. Ah.
Aa,
Ah. Ah.
geber. Öldüler lan.
Ah sana ihtiyaç.
Git git şeye vur. Dur tamam ben vuruyorum. Sen onları alırsın. Gel.
Yok. Bir de ben topuk bay bay. Ben dağda taşlarla oynuyorum bay bay.
<laughs> Ya gel gel.
Oğlum bunlar da dağa çıktı. Dağ dövüşü. Gelin lan buraya.
Oğlum benim yakınımdan ayrılma ya. Nereye gidiyorsun?
Yukarıda dağ dövüşü yapıyoruz.
İyi, ben metne vuruyorum o zaman.
Zaten.
Ben de ölürüm abi. 48 oğlum. Adam 70 kilo.
<laughs> Ben zaten hepten ölürüm ona.
<laughs> Ki iyi birine benziyor. Ay, tamam. Hadi bakalım.
Dur, ölmemem lazım.
Aa, adam yardım ediyor. Aa, böyle insanlar kaldı mı be?
Ay.
Vay be. Vay be. <laughs> Ay ay. Öldüm ya. Oo, beceri kitabı. Al al al. Oo.
Ne çıktı?
Kurt atlayışı. Bu ne? Kimin bu? Daha
Kutlu Lycan, Lycan açtım, Lycan.
Satarız, pazar yok ama.
Bay bay, ben köye gidiyorum, hadi bay bay.
İyi tamam. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Ben de yayını kapatayım.